Heh.
İnşallah geçen çok binamın üzerine.
Yok yok hayır, hayır ver ver boş ver.
<laughs> Yavrum benim, annem.
Burada ver. Heh.
Küçücüğüm, küçücüğüm gel aşkım, gel aşkım. Ay biraz uyuyor. Beşiktaş, sen ne oldun aşkım, sen gelmiyorsun.
Beşiktaş yiyor orada.
Tamam ye.
Bugün salı akşam.
Tamam ye o zaman. Al olur.
El ayak çekildi.
Vallahi bak şey yok, kaçtı yok.
Evet.
Birazcık sakiniz bakayım, değil mi? Ölürüm size, ölürüm aşkım. Ne güzel gelmiş. Ham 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 yaparmış benim kuş. Bir dakika, benim kuzum çok masum, o yesin. Oh. Ham yaptı benim kuzu. Anne.
Mutlu kuyruklar.
Yemiyor mu?
Akşam vakti. Onlar da orada yiyorlar.
Sana da vereyim mi aşkım? Heh. Ama kaşık vereyim. Ha şöyle. Sana da vereceğim aşkım, merak etme. Öyle ne? Nasıl bir kibarlık bu? Ölürüm seni yaradanı bir tane. Ha, ha, ha.
Hadi afiyet bal şeker olsun bakalım. O yiyor salkım.
Gel aşkım, bunu da ye, bunu da ye. Ha. Aferin, boş kemiği yiyor yavrum da.
Bugün salı akşam vakti artık. Buraya geç geliyorum sorun olmasın diye. Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendi. Aferin sana fıttırık. Bitirdin hepsini bak. Aferin sana. Ye bakalım. Böyle az az koydum her yere. Burada Beşiktaş var, tazı var, minik siyah var, güçlü var. Ama bu arkadaşlar da geliyorlar yanlarına. Sıkıntı yok. Gelin bakalım. Tarçın da buraya geliyor. Salkım saçak öbür tarafta kaldı herhalde. Şimdi onların yanına gideceğim. Afiyet olsun Tarçın Hanım. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Herkes yesin. Herkese yetecek kadar var. İmran ablanız hepinize yetecek kadar verdi. Verdi. Tamam tamam. Oo. Yarasın. Yarasın. Hadi siz yiyin. Tamam. Ben öbür tarafa da gideyim. Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye. Bugün salı akşamüstü. Gel kızım. Gel. Gel. Bugün salı. Gel bakalım. Buradaki arkadaşlarıma da getirdim ama. Afiyet bal şeker olsun. Gel güçlü sen de. Afiyet olsun bakalım. Gel tazıcığım, kaçma. Gel. Gel. Gel Beşiktaş. Burada minik siyah var. Tamam tamam. Tamam tamam Allah'ım tamam, ben de sana teşekkür ederim, üstüme üstüme atlama.